İşte oradalar şef.
Bana kalırsa bu mesafede kalalım Memoli. Açık denizin ortasında çok açık bir hedef durumundayız. Nasıl olsa sahil güvenlik gelip önlerini keser.
Emredersin. Tamam emredersiniz şef, emredersiniz.
Peki ama önce onlar bizi ateş ederse ne yapacağız?
Ne?
Nasıl?
Allah kahretsin. Saklan, saklan.
Sen buradan kıpırdama. Merak etme. Şimdi gelip bizi alacaklar.
Burada denizin ortasında kim bizi alacak Sinan?
Birazdan görürsün canım. Birazdan görürsün.
Sana kısaca şomazlı diyebilir miyiz Cemciğim?
Şomaz'a bana ha. Tabii canım, burada denizin ortasında süper kabak bir şekilde içi kral ve adamlarıyla dolu bir tekneyi takip taciz ediyoruz. Ateş edilince de ben şomaz oluyorum ha.
Ne?
Tabii canım, ben konuşmasam adamlar bile çiçek atacak değil mi? Şomaz ya, şomaz diyor bana ya.
Tamam Cem tamam, sus da önüne bak hadi.
Cem, Memoli tamam kesin artık. Kesin ve bu durumdan nasıl kurtulacağımızla ilgili bir şeyler düşünmeye bakın. Çünkü yine Memoli'nin aklına uyduk ve adamları kıslayacağız derken kendimiz kapana kısıldık kaldık.
Hiçbir yere kısılmadık şef, hiçbir yere kısılmadık. Eğer onlar bize böyle alenen ateş açabiliyorlarsa biz de onlara ateş edebiliriz şef. Biz de onlara ateş edebiliriz.
Nasıl?
Ateş etmek için izninizi istiyorum şef.
Ya yat diyorum ya. Çok uzaktayız, kimseyi vuramazsın bu mesafede.
Memoli, Cem doğru söylüyor. Çabuk yat aşağı.
Ateş etmek için izninizi istiyorum şef.
Allah kahretsin. Tek bir el ateş et ve ondan sonra hemen aşağıya.
Baş üstüne şef.
Vedat, şunu görüyor musun?
Gördüm abi.
İndir. Hadi indir onu, indir onu! Hadi! Bitir şunun işini!
Aferin Memoli, iyi atıştın.
Allah kahretsin!
Siz ne duruyorsunuz?
Ya şef biz de izin istiyoruz ya. Biz de ateş etmek istiyoruz. Heh. Aa, durun ya. Burada benzin bidonu var. Ne yapıyorsunuz?
Şef! Dur dur! Şef! Ver onu bana ver! Ver atma ver!
Aa, ne yapıyorsun ya?
Harika bir planım var.
Ne?
Hah, şimdi yandık işte. Harika planı varmış.
Görürsün şef. Asıl onlar yandılar. Asıl onlar yandılar şef.
Nerede kaldınız? Acele edin. Bizim burada çok fazla vaktimiz kalmadı.
Sizi görebiliyoruz efendim.
Görüyor musun?
Birazdan yanınızdayız efendim. Sizi oradan alacağız.
Tamam. Hadi gel.
Memoli buna asla izin veremem. Bu bir delilik biliyorsun.
Delilik mi? İyi ya şef, tam bize göre bir numara işte.
Numara falan yok Memoli. Burası bir sirk değil. Ve biz de sirkteki cambazlar hiç değiliz, anlıyor musun beni? Burada pozisyonumuzu koruyacağız ve sahil güvenlik gelene kadar adamları gözden kaybetmeyeceğiz. Hepsi o kadar.
Ama adamlar kaçıyorlar şef.
Bir balıkçı teknesiyle nereye kaçabilirler ki Memoli?
Bunlar nereden çıktı ya?
Kralın adamları onu kaçırmaya geldiler. Şef, benim numarayı çeviriyor muyuz yoksa burada durup kralın kaçmasını mı bekliyoruz? Yalnız şef, benim artık ikinci şıkka tahammülüm kalmadı söyleyeyim.
Siz ne diyorsunuz çocuklar?
Ne mi diyoruz? Delilikse delilik şef, daha ne kaybedeceğiz?
Tamam o zaman.
Hadi Tayfun, tam gaz, tam gaz!
Kafalarınızı eğin.
Tam gaz!
Sen şöyle gel çabuk. Geç oraya.
Gel, gel canım. Geç şöyle. Merak etme canım. Geliyorlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.